Merhaba arkadaşlar. Şimdi dumanı bırakacağım. Pani dumanın yerinde bağlı zincirde. Duman da burada. Dumanı bırakacağım. Yani duman bırakınca hani o kadar şey yapmıyor. Vahşileşmiyor yani. Bakalım hani izleyicilerine de birkaç kişi hani bırak, hani belki öyle sen zincirde çektiğin zaman daha çok sinirleniyor falan dediler. Şimdi öyle deneyeceğiz ama ben her ihtimale karşı telefonu Semih'e vereceğim. O video çeksin, ben dumanı bırakacağım, duracağım yani bir şey olduğunda hemen müdahale edebileyim diye. Sen tut şunu bakayım.
Ver bakalım, duman sakin ol oğlum bak.
Ya bak sakın bir sorun çıkartma.
Şimdi duman bana da gelmesin.
Yok yok, gelmez gelmez. Evet şimdi şey duman. Gel. Demek ki böyle daha iyiymiş. Karışmadı köpek. Duman gel duman.
Pani sen de sakin ol oğlum.
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Sen de bırakayım. Sen de bırak. Dur şimdi. Sen seversen bu fıstık görür. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi duman bir şey yapmadı. Çünkü duman sürekli bağlı olduğu için hani bıraktığım gibi direkt evden uzaklaşmaya yani meyilli. Bakın direkt gitti. Gerçi bir panin yanına geldi. Bir baktı. Bir şey yapmadı, gitti. Duman duman duman. Yok, o duman artık asla buraya gelmez. Çünkü artık yani şey var, öyle bir psikolojisi var ki yani geldiği gibi bağlanacağını düşünüyor. Durun bakalım bir çağırayım gelsin. Evet duman şimdi oradan geliyor. Aşağı gitti, o da gelmiyor. Dediğim gibi arkadaşlar duman direkt yani bıraktığım gibi evden uzaklaşıyor. Çünkü biliyor ya gelince bağlanacağını. Yani şu an pani değil, 20 tane pani de olsa o gelmez. Pani? Pani dumanı bırakınca o da kendini öldürüyor ya, beni bırak diye. Bakalım ya duman hani bir gelsin tozsun, hırsını alsın gelir. Yani inşallah. Bugüne kadar hiç görmedim geldiğini. Şu aşağı gitti ama şu an nerede bilmiyorum.
Pani. Hiç Duman geldi Pani'nin yanına ama Pani bir şey yapmadı. Geldi baktı, döndü. <laughs> Pani yürüyüşüne bakın. Acaba Duman mı geldi? Duman? Duman geldi. Bakın gerçekten arkadaşlar. Demek ki zincirdeyken daha kötü. Ben yaklaşınca kötü oluyor. Hırlıyorlar ama ben yaklaşınca daha kötü olur. Ben biraz daha uzaklaşayım. Duman, duman, duman. Duman, ben senin bu yürüyüş şeyini biliyorum. Duman, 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 duman. Ya Pani şeyi kabul ederse tamamdır. Yani Duman karışmaz daha Pani'ye. Yani benim diyor. Kabul edeceksin beni. Duman burası benim yerim diyor. Aslında onu yerinden etmişim. Bana da biraz kızgın. Ama böyle daha iyi oldu. Yani gerçekten dedikleri gibi yani zincire tutunca köpekler daha da sinirleniyor. Pani <laughs> uzaklaşmaya çalışıyor. Duman. Yani Pani eğer onu kabul ederse zaten Duman daha artık Pani'ye karışmaz yani. Evet arkadaşlar, Pani oturdu. Yani Duman da orada duruyor. Bir şey yapmıyor. Ara ara böyle bırakırsam tamamdır. Tabii şu an <laughs> yaklaşmaya korkuyorum.
Duman nasıl kendini ağırdan alıyor ya. Bence Pani de artık anladı yani. Baksanıza yaklaşmıyor. Şöyle biraz yukarı gideyim, çağırayım, duman gelsin. Mıd mıd mıd. Gel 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 duman gel. Tamam, ben dumanı tutayım. Aferin duman. Aferin. Gel sen bağlayayım. Arkadaşlar ben dumanı bağlayayım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Aferin duman.